Dünyada en yüksek oksijene sahip bölgelerden biri arkadaşlar. Burada kendi ürettikleri zeytinyağı ve zeytinyağından yapılan sabunları satıyorlar. Bazılarına işte bekleme süresi veriyor, bazılarını da köye almıyor çünkü aşırı yoğun burası.
Neden hep yürüyoruz? Durmadan yürüyoruz. Sadece yürüyoruz.
Size biraz Adatepe köyünden bahsetmek istiyorum.
Buradan da bir eleştiri. Kendim görüşüm tamamen. Bunu keseceğim galiba ama yayınlamayacağım.
Arkadaşlar burayı ben tapınak sanıyorum.
Bu köyde yerleşim yeri arkadaşlar hem Osmanlı hem de Yunanlı olarak karışık olduğu için artist. Şu an bulunduğumuz alan da çok güzel.
Rivayete göre otuz beş yaşında ölmüştür. Annesine, yatalak annesine bakmış ve
Evet sevgili dostlar, yepyeni bir videodan hepinize merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Ee, bugün bayramın ikinci günündeyiz. Ramazan bayramındayız yani. on bir Nisan ayrıca benim doğum günüm. <laughs> Teşekkür ederim.
İyi ki doğdun.
Ee, şimdi arkadaşlar biz Asos tarafına e, kampa geldik bugün. Bakalım bugün kamp deneyimimiz olacak.
Evet.
Normalde kamp deneyimimiz yıllardır bizim var ama
Ama ilk kez bir kamp alanında kamp yapacağız.
evet ilk kez <laughs> aynen öyle.
Tuvaleti, banyosu, elektriği olan bir alanda.
İlk defa bir kampingde kamp yapacağız.
Evet.
Normalde doğada, ormanda kamplar yapıyoruz. E, bu sefer üç aile geldiğimiz için hani biraz da e, durum e, daha rahat ol, edelim, biraz daha konforlu olsun diye.
Hem çevresini gezeceğiz. O yüzden çadırlarımız güvenli bir alanda kalsın diye.
Evet.
Biz kamp alanı tercih ettik Asos'ta.
Ayrıca bu bizim ilk kamp videomuz arkadaşlar. Kanalda göreceğiniz ilk kamp videosu olacak bu. Şimdi biliyorsunuz ki kanalda biz spontane ilerliyoruz. Çok fazla kurgu yapamıyoruz. Planlarımız var. Behramkale gibi, işte daha sonra Adatepe Köyü, Asos Antik Kenti gibi yerleri gezmeyi planlıyoruz ama bunu son güne bıraktık.
Adatepe Köyü. Evet. Evet.
E, iki gün kadar burada kamp geçireceğiz. Kamp deneyimlerimizi sizlerle paylaşacağız. E, bakalım nasıl bir kamp olacak sence?
Bence <laughs> macera dolu. Biraz kargaşa, biraz gürültü.
Evet. Çok fazla çocuk var.
<laughs>
Bakalım arkadaşlar, videoda görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, bugün kamp videomuz video çekiyoruz.
Evet, ilk gecemizin masasını kurduk arkadaşlar. Şöyle çok güzel bir ortam deniz kenarında.
Terliklerini arıyorum. Bunlar benim terliklerim.
<laughs>
Herkese selamlar.
Sarılan sarmaları görüyor musunuz arkadaşlar?
Evet, bence de çok. Bunu da ben
Sen niye simit yiyorsun Lokman, sarma değil de?
Öyle.
He?
Söyleme.
Çok güzel sarmalar.
Bunları.
Güzel mi? Sevdin mi sarmayı? <laughs> Şurada çadırlarımızı da göstereyim son halini. Arkadaşlarla birlikte çadırımızı kurduk. Bu ortadaki bizim. Çok güzel bir ay ışığı var bu akşam. Evet, mutfağımız, süslü ışıklarımız ve bu akşamki menümüz.
Evet arkadaşlar, yemeğimizi yedik.
Var elinde.
Keyfimizi yapıyoruz şimdi. Birazdan ateş yakacağız. Şu gördüğünüz yerde. Bu arkadaşlar da takılıyor.
Niye? Aa, niye?
Kampta normalde bize çadırcı olduğumuz için elektrik vermek istemediler aslında.
Buraya mı yer kapatacaklarmış? Ne dedi onu anlayamadım. Tamam.
Ancak rica minnet işte bir şekilde sağ olsun hani en azından şarj edelim. Ufak tefek işte lambalara bağlıyoruz.
Baharda çok yağmur yağıyordur buraya bence, o yüzden.
Normalde kendi solarlarımız var ama onları da şarj etmek için lazım olacak.
Falan. Zaten burası kışın şey, yazın da hep rüzgarlı bölge deniz.
Malum burada yine neticede iki gün kalacağız yine de.
Hep soğuk yani.
Genelde zaten geç saatlere kadar takılıyorsunuz kamplarda.
Evet.
O yüzden ışık ihtiyacı oluyor. Çadırda yarın gösteririm, tanıtırım sizlere. Şimdi artık biraz keyif zamanı. Şimdi ateşimizi de hazırladık, yaktık. Şu an gözüküyor mu bilmiyorum. Murat bir şey yapsana, ışık tutsana ya ateş çanağımıza. Ateş çanağımızdan bir manzara gösterelim. Şöyle bir kovamız var. Dizdik, odunlarımız yaşmış sadece. Şansımıza odunlar yaş çıktı. O yüzden onları kurutmaya çalışıyoruz şimdi.
Şey ben dedim ya otuz gün daha çalışman lazım diye.
Hı.
Evet arkadaşlar. Gece çok geç yattık. Saat şu an dokuzu geçiyor. Bayağı uyumuşuz çünkü sabaha karşı yattık. Zübeyir neredeyse bütün gece üstünü açtı. Bakalım birazdan kalkacağız. Gün doğumunu çekecektik. Sizin için kaçırdık. Çadırın içi şu şekilde. Çadırdan çıktım şimdi. Çok fenayım. Mekan böyle. Herkes uyanmış. Mehmetler bir tık erken kalkmış herhalde. Çünkü güneş direkt onların üstüne geliyor. Gerçi çadırları fresh black ama e, bizim çadırda arka taraftan güneş almış bayağı bir. En rahat yere bizim Murat yerleşmiş. Güzel olmuş. En azından bir kişi yanmadı. Ama iyi gene dokuza kadar uyuduk çadırda. İyisiyle kötüsüyle güzel geçti yani. Size daha sonra çadırları tanıtırım zaten. Çadır alırken nelere dikkat etmeniz gerektiği konusunu da söylerim yani. Mekan burası. Şöyle bir gezinti yapalım. Kısa bir gezinti yaptırayım size. Arkaya doğru bayağı bir alan var şurada. Giriş zaten bu taraftan. Güzel yapmışlar mekanı. Gayet keyifliydi. Hizmetleri de fena değil. Bizim burada şu an elektriğimiz falan var. Normalde çadırlara elektrik vermiyorlar arkadaşlar. Sebebi de adam fırınıyla geliyormuş buraya falan. E, sıkıntı oluyor diyor. O yüzden çadırlara vermiyoruz diyor genelde. Yanımızda bir karavan var zaten. Karavanın yanına koyduk. Rüzgarı falan kesti, güzel oldu. Bugün özellikle iki gündür yani buralar biraz rüzgarlı. Şimdi de güzel bir esinti var ama bayağı güzel. Deniz biraz taşlıymış. Burası de Ayvacık'ta. Ayvacık Asos arasında ne denir. Rüya Camping adında bir yer, bir tesis. Kişi başı burada çadır ücreti alıyor normalde herkes. Bunlar kişi başı ücret alıyorlar. Güncel olarak iki bin yirmi dört Nisan on ikide olduğumuzu varsayarak yedi yüz elli T L geliyor iki kişi. Çocuklara altı yaşa kadar ücret almıyorlar. Bu tesisin iskelesi de var arkadaşlar normalde. Bu sene daha kurmamışlar. Şurada demirleri görebilirsiniz. Demirleri kurup iskeleyi kurduktan sonra kıyıdan giriş çok aşırı taşlı. elli metre sonra kum alan başlıyor. Sığ su, normal bele kadar su. Şu ileriki kısımlarda o da. O zaman rahat yüzülüyor yaz aylarında. Mekanımız çok güzel şu anda. Kurulduğumuz yer gayet güzel. Keyifli bir yer. Yolda bir aile daha var arkadaşlarımız. Onlar da gelecekler. Artık onlar da gelince bir kahvaltı yapacağız hep beraber. Kahvaltıya bekliyoruz onları.
Evet. Bakalım bugün Nisan on iki Zübeyir denize girebilecek mi? <laughs> Sabah uyandığından beri denize girmek istiyor. Hadi bakalım, denemesi bedava Zübeyir. <laughs> Ya gerçekten mi? Soğuk mu? <laughs> Demir adam Zübeyir. Soğuk işlemiyor bu çocuğa. Haydi atla suya. Vücudun hiçbir zaman ısınmaz Zübeyir. Çünkü deniz soğuk. Öyle bir şey bekleme. Hani yüzüyordun? Hala kararlı mısın suya girmekte? Onu çıkarma. Kes, deniz kestanesi çok varmış burada. Isırırsa benden de değil. Bir şuna bakın. Bir de şuna bakın. Mevsimsel geçiş. Lokman. Ne yapıyor sence deli abin?
Ne? Yaşıyor.
Çılgın bu çocuk çok. Yüzüyor mu? Bence yüzemiyor. Bak hala suya sokamadı kendisini soğuktan.
Çok çok tavanlı yaş, yaştan mı gidiyor?
Tabii ki de canım. Ama abine yaz gelmek istiyor.
Abim çok mu seviyor bu
Abin çok seviyor ama bilmiyorum girebilecek mi? Biz de Lokum'la burada sahilde oturuyoruz.
Evet.
Biz polarlarımızı giydik. Hafif bir esinti var ama Zübeyir mayosunu giydi ve denize girmeye çalışıyor şu an.
Benim canım annem bu benim. Bu canım annem benim.
Sen de benim canımsın bir tanem. Edremit Akçay'dan sonra Asos geliyor. Bu sahil şeridi boyunca her yer kamp alanı. Hem karavan hem çadır kamp alanı çok fazla var.
Ben gidiyorum anne.
Otel yani çok az. Bir iki tane. Birkaç tane de bungalov otel var.
Biz
Onun haricinde her yer çadır.
<coughs> biz şu anda, şu anda yeni geldik daha buraya. Ee, bir tane sen paranı buluyoruz, yaşıyoruz. Yazın derin işte burada.
<laughs> Beğendin mi burayı?
Evet.
Burada biraz fazla taş var. Küçük bebekler için falan, aileler için çok uygun bir yer değil. Giremiyor ki. Şey, deniz kestanesi.
Aradı gönlüm yine yol göründü. Tanırdım bu hali.
Evet arkadaşlar, şimdi kamp yerindeyiz şu anda. Toparlanıyoruz. Yani toparlanıyoruz derken gitmiyoruz da gezintiye çıkıyoruz. Şimdi ekip toparlanıyor şu şekilde. Herkes hazırlanıyor. İsmail kardeşim geldi.
Eyvallah kardeşim.
Bugün. Kardeşim nasılsın?
Çok şükür. Sağ ol.
Çok yakışıklısın.
Sen ne yapıyorsun? Teşekkür ederim. Senin özellikle.
Eyvallah. Şimdi yola çıkacağız. Bir takım köyler varmış. Berna Hanım daha iyi biliyor. Sizi o bilgilendirecek. O köyleri de gezeceğiz. Bakalım. Devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar merhaba. Biz şu an kamp alanından çıktık.
Merhaba.
Çadırlarımız tabii yerinde duruyor. Arkadaşlarla hep birlikte Asos'un civarındaki tarihi güzel yerleri görmek istedik. Şu an Adatepe Köyü'ne doğru gidiyoruz. Şu an Asos'un sahil şeridindeyiz. Behramkale arkamızda kaldı. Biz ileriye Adatepe Köyü'ne doğru yol alıyoruz. Ve burada hem sağ tarafımız hem de yolun sol tarafı komple çadır ve karavan kamp alanı. Bu sahil şeridi Edremit Akçay'a kadar çadır kamp alanı olarak yapılmış. Karşısı Midilli Adası arkadaşlar. Adatepe Köyü'ne giriş yapıyoruz. Fakat bayram yoğunluğundan dolayı jandarma görevli. Bazılarına işte bekleme süresi veriyor, bazılarını da köye almıyor çünkü aşırı yoğun burası.
üç kilometre önceden e, giriş yapamıyorsunuz.
Çok fazla. Evet.
Orada jandarma duruyor. E, köy doluluğu azaldıkça siz giriyorsunuz. Trafik yoğunluğu oluyormuş.
Bayram ve böyle resmi tatillerde falan gelinecek yerler değil ama biz yani kamp yaptığımız için gelip uğramak istedik. Bir daha yolumuz ne zaman düşer bir bilgimiz fikrimiz yok.
Yani özellikle buralara
Özellikle görmek istedik. O yüzden yani bu çileyi çekiyoruz. Kalabalıkken bu tarz yerler güzel olmuyor, keyifli olmuyor. Ama bize böyle kısmet oldu. Çanakkale'de zeytiniyle meşhur Bursa gibi. Bu Asos civarı her yer zeytin ağacı. Çok fazla e, zeytin sabunu, işte zeytinyağı, zeytin. Burada hem ithalat hem ihracatını yapıyorlar. Bu köyün de sabunlarının güzel olduğunu söylediler. Zeytin sabunlarının. Almayı düşünüyorum şu an. İnsanlar yolun kenarlarına araçlarını bırakmışlar gördüğünüz gibi. Büyük ihtimal biz de böyle bir şey yapacağız Hüseyin.
gidelim de gidebildiğimiz yere kadar.
Evet. Evet, Zeus altarı da buradaymış. Buraya araçlarımızı park edip yürüyerek gideceğiz. Köye bu kadar yakın olduğunu düşünmüyordum ben. Çok yoğun arkadaşlar. Jandarma köyün böyle on beş yirmi <laughs> metrede bir noktalanmışlar. Otopark kontrolünü sağlıyor. Aşırı yoğun. Bu köyde yerleşim yeri arkadaşlar hem Osmanlı hem de Yunanlı olarak karışık olduğu için e, Osmanlı'dan kalma mezarlar var. Mezar taşlarından belli oluyor. Köyün manzarası bizi gelir gelmez karşıladı arkadaşlar. Daha ilk adımda çok beğendik.
Yine büyük çınar ağaçları.
Alalım mı?
Çocuklar şu an dondurma sırasında. Zeytinyağı şeyinden ee, çeşme yapmışlar, görüyor musunuz? Zeytinyağı küpünü koymuşlar yere. Bu ev yapısından belli arkadaşlar, Osmanlı evi. Osmanlı'dan kalma.
Burada da kurmalı çeşme var.
Evet. Şu konağı görüyor musunuz arkadaşlar? Pencereleri falan bile Osmanlı mimarisinden kalmış. Yeniden aynı şekilde restore etmişler. Artist. Sümbüllerle çok güzel çıkıyorsun.
Teşekkür ederim. Sümbül olduğumu bile fark etmedim.
Görüyor musunuz? Çok güzel. Sümbül. Sümbül değil mi? Sümbül.
Sümbül tabii canım. Hem de çok güzel. Mor sümbül. Wingardium Leviosa.
Arkadaşlar çok kalabalık bir <laughs> sürü halinde geziyoruz.
Yap.
Köyün camiine giriyoruz şu an. Burayı da restore etmişler yeni. Herkesin bence hem dinlenme hem de su ihtiyacını karşıladığı bir alan da olmuş.
Cami değil burası tapınak.
Evet, burası da köyün camisi.
Arkadaşlar burayı ben tapınak sanıyorum.
Ah! Ama cami çıktı. Küçük güzel bir mescit arkadaşlar. Ee, bana biraz şeyi anımsattı açıkçası. Yunanistan'da da Gümülcine'de de mescitler bu şekilde oluyor. Camiler. Normalde düz ayak, böyle e, içeri girdiğiniz zaman alengirli bir yapı yok. Kare şeklindedir. Düz ayak gelir. Üst katta da bir yine kadınlar bölümü, bayanlar bölümü olur. Çok sade ve çok şık. Benim en hoşuma giden cami modelleri. Ee, şuraya bakar mısınız? Süslemesi yok, şeyi yok. Yani duvarlarında gereksiz hiçbir şey yok. İsraf hiçbir şey yok. Şimdi Berna Hanım size buranın tarihçesini anlatır.
Evet arkadaşlar, köyün e, ilk ve tek camisinin önündeyiz şu an. Bu camide büyük ihtimal
Biz öyle biliyoruz yani. Yanlış olmasın.
bu kö- e, camide mübadele göçünden sonra Müslümanların yaptığı bir cami. bin dokuz yüz elli iki yılında inşa edilmiş. iki bin on dokuz yılında da yeniden restore edilmiş. Güzel, temiz, ferah bir cami.
Sade. Ben çok beğendim içini falan. Aynı bizim Gümülcine'de Batı Trakya Türklerinin camilerine benziyor. Osmanlı camilerine benziyor açıkçası. Günümüzdeki şatafatlı böyle e, israf dolu camilere benzemiyor. Buradan da bir eleştiri. Kendim görüşüm tamamen. Bunu keseceğim galiba ama yayınlamayacağım. Burada da eski köy evlerinin kalıntıları var. Nasıl köy?
Köy güzel. Çok güzel. Tüm evler taş ev olarak yeniden restore edilmiş. Şu an bulunduğumuz alan da çok güzel. Tepelere karşı, dağlara karşı bir manzara var. Biraz da deniz görünüyor şurada.
Evet, buradan karşıda şu an gördüğünüz
Karşıda da Midilli Adası görünüyor. Karşıdaki ada Yunan adası, Midilli Adası. Hava biraz böyle güneşten dolayı şeyli, puslu görünüyor. Size biraz Adatepe Köyü'nden bahsetmek istiyorum. Adatepe Köyü daha çok Yunan nüfusunun yoğunlukta olduğu bir bölge, bir köymüş. Burası daha sonra tabii Osmanlı'nın hakimiyetine geçiyor. Sonra bu Midilli Girit Adası'ndaki Türklerle bu adadaki Yunanları takas ediyorlar mübadele göçüyle. Tabii köyde yine kalan Rum nüfus varmış. Daha sonra Türk nüfus da gelmiş. İki farklı kültür bir arada yaşamışlar. bin dokuz yüz doksan yılında bu köy terk edilmiş. E, nüfus çok azalmış. bin dokuz yüz doksan yılında entelektüel kesim burayı yeniden keşfediyor. Buradaki tabii eski kırık dökük evi alıp restore ediyor. Yeniden eski haline uygun şekilde restore edilmiş. Zaten bazı evler Osmanlı mimarisiyle yapılmış, bazıları Rum. Tabii çoğu yine yüzde doksanı taş ev şeklinde. Ee, şu an turistik bir köy. Çok fazla popüler. Ama bayram yoğunluğu çok fazla var. Ee, bu bayram tatili işte resmi tatillerde bizce gelmeyin yani.
Evet.
<laughs> Çünkü keyif alamıyorsun. Ama köyün her köşesinde fotoğraf çekilmek için e, çok fazla güzel nokta var. Sırf fotoğraf çekmek için de gelebilirsiniz buraya.
Çok güzel. Aynen.
Burası tabii zeytiniyle de çok meşhur. Hem ithalat hem ihracat yapılıyor buradan. Hem zeytini hem zeytinyağı hem de zeytinyağından yapılan sabunları çok popüler. Evet. Zeytin ve sabunu anlatan bir alan. Zeytinin ezilip dövüldüğü değirmen gibi, taş değirmen bu şekilde çevriliyor. Burada kendi ürettikleri zeytinyağı ve zeytinyağından yapılan sabunları satıyorlar.
Her yerde büyük çınar ağaçları var. Osmanlı kültüründe çınar ağacı çok önemli bir yeri var. Yaygın olduğu için büyük ihtimalle bu çınarlar da Osmanlı'dan kalma diye düşünüyorum ben. Hüseyin kankalarıyla dinleniyor. İniyoruz gençler, devam ediyoruz. Şu sümbüllerin güzelliğine bakın.
Azra bize tavukların nerede olduğunu gösterir misin civcivlerin? Anlat bakalım. Renkleri ne bunların ya?
Siyah sarı.
Tamam. Kaç tane var burada ya? Çok mu var?
Birbirine karışmışlar, göremiyorum.
Birbirine mi karışmışlar? Sayamıyorsun değil mi? Haklısın. Ama çok güzeller değil mi? Başka söylemek istediğin bir şey var mı?
Abone olsunlar bana yeter.
Abone olsunlar bana yeter. <laughs> Evet arkadaşlar. Ha, Azra'nın dünyası yani. Öyle mi demeliyiz? Azra World arkadaşlar. Kanalına abone olun.
Şu an Kaz Dağları bölgesinde olduğumuz için sürekli böyle tabelalar görebiliyoruz. Tarihi Zeus Altarı bölgesindeyiz. Manzaraya bakın. Köyün manzarası buradan da çok güzel görünüyor. Çam ormanlarının içinde. Kaz Dağları dünyada en yüksek oksijene sahip bölgelerden biri arkadaşlar. O yüzden buranın havasının mükemmelliğini konuşmaya bile gerek yok. Hava çok temiz, her yer çok net. Hep bir esinti var.
Şimdi bu yolu çıkmaya çalışıyoruz. Ne kadar bir uzunlukta onu da bilmiyorum. Bakalım Berna Hanım söylüyor, biz çıkıyoruz.
Ya on dakika falan, on on beş dakikalık patika bir yol burası.
Tamam.
Köyden sonra. Bu patikayı çıktıktan sonra hem Midilli hem Edremit hem Ayvalık körfezini gören alan hem de Midilli Adası'nı falan görüyor.
Bakalım. Neden hep yürüyoruz? Durmadan yürüyoruz. Sadece yürüyoruz.
Işınlanmayı daha keşfetmediler Hüseyin. <laughs> Işınlanarak gidemiyoruz bir yere.
Çok yoruldum. Yol bitmiyordu. Yaklaşık on beş dakikadır yürüyoruz. E, tepeye az kaldığını umuyoruz artık. Evet, sonunda vardık. Mekan güzel duruyor.
Bu muhite Zeus altarı derler. Gördüğünüz yapıtta Hasan Huraz adında bir yatır bulunmaktadır. Rivayete göre otuz beş yaşında ölmüştür. Annesine yatalak annesine bakmış ve savaşa gitmiştir.
İki kez öldü dediniz.
İki kez ölmüştür. Savaşa çağırıyorlar. Anne diyor, oğlum hakkımı helal ediyorum sana. Allah sana iki tane hacı sevabı versin diyor. E, boynundan e, o muska gibi onu veriyor. Ve adam savaşa gidiyor. Orada şehit oluyor. Rivayete göre evliyalar getirip onu buraya yatırıyorlar. Ondan sonra Çanakkale Savaşları'nda tekrar savaşa gidiyor buradan. Ve rivayete göre de o kayanın iki tarafındaki merdivenlere de bakarsanız hep atın nal izlerini görürsünüz ve ikinci defa da ölüyor. Bu, bu dini bölümü.
Ama biz bunu...
Bir de e, tarihi bölüm var.
Evet.
Oraya da şuraya Zeus'un piramidi derler. O piramit gibi olan yere. E, buraya da e, Zeus altarı derler. Zeus'un karısı Hera burada e, Zeus savaşa gitmeden önce e, işte tanrılara adaklar sunarlarmış. Onun için sunaktır adı. Ama e, bundan kırk elli sene önce bizim e, yerli halkımızın altın arayıcıları tahrip ettiler. Merdiven falan kalmadı. Sonra Adatepe komple sit alanı oldu. Ve ondan sonra tekrar yapıldı burası. Tabii geliyoruz, ziyaret ediyoruz ve bütün çöplerimizi atıp da gidiyoruz.
Aynen öyle.
Çıktığınızda eğer orada su vardır sürekli. Yani modern telefonlu ama çok pis insanlarız. Çöpleri göreceksiniz. Çıkınca bakın, daha ben de gitmedim. Oraya baktığınızda körfezi görürsünüz. Savaş zamanında burasının gelip büyükler, karşısı Midilli Adaları'dır. En karşısı Ayvalık Adaları'dır. Onu görürler. Ben bu kadar bilgiyi de bu köyde doğdum. Buralıyım. <laughs> Oradan biliyorum.
O yerlisisiniz.
Yani otuz sene sonra tekrar memleketime yerleştim.
Maşallah. Biz az önce onu konuşuyorduk. Hani e, burayı aslında köyü terk etmişler bin dokuz yüz doksanda.
Ben elli beş doğumluyum. Burada doğdum. yedi yaşında Edremit'e gitti babam.
Tamam. Ya köylü burayı terk ettiği söyleniyor.
Ee, Ondan sonra köydeki eski evleri e, alıp başka yerlerde taşlarını yaptılar. E, Ondan sonra e, İstanbul'dan, İzmir'den zenginler gelmeye başladı. Sanatçı Ayla Algan, Erdal Özyağcılar gibi, hani Bedri Baykan gibi ünlüler, taş mektep kursları orada.
Evet.
O birazcık sosyeteye doyurdu. Şimdi Adatepe'de bir ev eşittir Boğaz'da bir yalı oldu.
Aynen. <laughs> Aynen öyle.
Ha, evet, ona döndü.
Şu anda öyle olmuş. İsminiz neydi?
İsmim Emin.
Tamam Emin Bey. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Şimdi merdivenlerden çıkıyoruz. Emin amcanın anlattıklarını zaten duymuşsunuzdur.
Ben ineyim oradan bana.
Burası biraz riskli. Oo.
Ben buraya
Burası hem çok kalabalık, hem çekim yapmak sıkıntı, hem konuşmak sıkıntı, hem gürültü var, hem yoğunluk var. Ee, biz o yüzden e, buranın tarihini bilen bir amcayla denk geldik. Bize güzel bir röportaj verdi sağ olsun. Burası Zeus'un büyük Truva atını buradan yönettiği söyleniyor. Çünkü hem karşıdaki Midilli Adası'nı hem Edremit Körfezi'ni tam açıyla görünebiliyor buradan. Zeus alteri olarak geçiyor. Alterin de açıklaması şuymuş. Mitolojik çağda adak olarak Zeus'a adanan adaklar burada kesiliyormuş, kurbanlar. Hem Hristiyanlıkta hem Müslümanlıkta hala yaygın bir e, inanç diyelim. Antik çağa kadar dayanıyor. Rivayete göre de bu pencereden bakan bekar kişiler evleneceği kişinin <laughs> yüzünü görüyormuş.
Rüyasında.
Rüyasında, evet.
Evet arkadaşlar, şimdi kampa dönüyoruz. Bakalım kampta bu akşam yemek hazırlığı var. Kampta görüşürüz.
Görüşürüz.
Kampımıza geldik. Gördüğünüz gibi herkes yerleşiyor. Şimdi yemek saati artık. Yemek yapacağız. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi takip edin. Keyifli seyirler.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.